Yâsin Sûresi'nde bildirdiğine göre ve eğitimcinin iki vasfı ikinci sayfasında birinci insanları doğru yola, sırat-ı müstakîme, hidayete davet etmesi. Yani hakkı yaşayarak tebliğ etmesi. İkincisi, evet geçinecek şey yapacak ama daha öteye değil, benim ecrim Allah'a aittir diyecek. Hep peygamberlere baktığı zaman Kur'an-ı Kerim'de kavmi diyor ki bizden ne istiyorsun diyor. Bırak bizi kendi halimize, bırak bir kendi bir o nefsani hayatı yaşayalım diyor. Ne istiyorsun bizden diyorlar. Hep peygamberlerin ısrarla bildirdi, bizim ecrimiz Allah'a aittir diyorlar. Demek ki bir eğitimci Allah için davet edecek, yaşayacak, yaşatacak ve hiçbir zaman dünyevi ihtirasa dalmayacak. Benim ecrim Allah'a aittir diyecek. Cenab-ı Hak Resulullah Efendimiz kıyamete gelecek bütün insanlar muallim olarak gönderdi. Daha evvel Efendimiz okuma yazma bilmiyordu. Bir kumandan da değildi. Bir halk idaresinde bulunmadı. Fakat onun muallimi Cenab-ı Hak'tı. Ve ben ne yapacağım? Ben tek kişiyim. Peygamberler tek kişi olarak geldi. Bütün o cahiliye devrini şuurlandır, bertaraf etti. Nasıl oldu bu? Nasıl bir kişi o kadar bir cahil, azgın, zalim bir devri ıslah etti, insanlar ıslah etti. Ne kadar Cenab-ı Hak dost olursak o kadar Rabbimizin himayesine girer. O kadar Cenab-ı Hak bereket verir. O kadar ruhumuzdan rahmet taşırız. Siz takva sahibi olun ki Allah size doğru yolu göstersin.